Kağıt var burada, boş kağıt.
Çorum ilinde yapılan B iki B üç Futsal birinci lig üçüncü yarı başarı sonunda
Ya mikrofonu yaklaştır.
şampiyonluğu göğüsleyen Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nü yürekten kutluyoruz. İkinci sırayı zorlu mücadeleler sonucunda elde eden, göğüsleyen Diyarbakır Surkent'i de yürekten kutluyoruz.
Ortalık duman.
Ne oldu gene?
Daima B iki B üçte sözüm ona patron olan Bursa'nın kral takımı Nilüfer'i de üçüncü olarak gördük.
Kötü şeyler oluyor. Ha? Ne yapıyor bu lan? Ne yapıyor bu? Bak. Bizim için negatif bir hareket.
Onları da kutluyoruz.
Bu görüntüyü burada vermek bize sızıyor olacak.
Başta Ali Genç ve talebelerine.
Yanlış mı anlıyorum?
Törene başlarken
Hakem yansızdır. Burada olmaz.
şehitlerimiz ve vefat eden tüm Türkiye Cumhuriyeti
Bu kötü bir şey. Çok kötü bir görüntü. Bitti artık, girdi o.
Saygı duruşu var ya.
Ha, saygı duruşu var. Dikkat et.
Mod.
e, direkt madalya törenine geçelim.
Yattı onu da yattı benim gözümde.
Saygı duruşu var. Bağırma ya, ne bağırıyorsun?
Madalya törenine geçelim.
Hiç, hiç çorba incele, çöp et.
Madalya töreninde B iki B üç Futsal birinciliği, üçüncülüğü madalya ve kupasını almak üzere Bursa Nilüfer'i sahneye davet ediyorum.
Torba. Zamanı şu anda değil. Sen git onun maçtan sonra çek onu. Attırırız şimdi. Şey mi? Hasan Hoca'ya rica ederim ki attırırsın. Sen bana bırak. Ver hocaya bırak.
Kupa ve madal, madalyalarını vermek üzere Başkan Vekilimiz Sayın Orhan Tanrıkulu'nu davet ediyoruz. Madalya ve kupadan önce bir iki kelam veya da bir geliştirme.
Daha birinciliğe çıkmaya az, az istersen almaya
Kıymetli Şube Müdürüm,
Federasyonumuzun yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, M H K Başkanım, Organizasyon Kurulu Başkanım, hakemlerimiz, sevgili kulüp başkanları ve sporcular, hepinizi
İyi para yazmışlar ha.
Sen sıkma canını.
saygıyla selamlıyorum.
İş karışık, çok kötü karıştı işler.
Niye?
Veli anahtarı şeye vermiş.
iki bin yirmi beş aslında bizim için çok başarılı geçti.
Muhammed'e git bagaja şey koy diye koymaya gitmiş.
Skor ne hocam?
Çantasını anahtarı da koyarak bagajı bir kapatıyor.
Öncelikle bu organizasyona katılan tüm kulüplere çok teşekkür ediyorum.
Şu anda Veli anahtar içeride.
Allah abi Allah Allah.
Ancak özel bir teşekkürüm de ilk üçe giren kulüplerimize.
Serkan hocam.
Çok gergin orası.
Hiçbir başarı tesadüf değildir.
Hiç uzak dur oradan.
Serkan hocam burayı kapatıyorum.
Bu anlamda özveri, katkı ve bu
Ha? Hiçbir şey yazma. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Skor.
organizasyonda başarılı bir şekilde tamamlamış olmanız, bu başarı hikayesinin bir parçası olmanız bizi son derece mutlu etti.
Hiçbir şey. Skor hiçbir şey. Sadece şuraya şunu yazıyor.
Bir teşekkürü de bu mutluluğumuza bizi ortak ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bu bir takım oyunu. Federasyon olarak da paydaşlarımızla birlikte en iyi organizasyonları, en güzel faaliyetleri
Abi şimdi kapı açık gene araba kilitlememesi lazım.
Araba kilitli yok.
yapmak adına birçok faaliyetimiz ve organizasyonlarımızı
Sadece bagaja açıyor. Bagaj açılıyor ya
Olsun
hep birlikte güzel bir
duman.
işte açık oluyor ya.
şekilde geçirdik. Başarılı dedim.
Anahtar varken
Ben duydum
Evet,
kilitlemez,
bana çok gergin.
bu sene kadın voleybolümüz, erkek voleybolümüz namağlup bir şekilde şampiyon oldu.
kilitlememesi. Benim mesela anahtarı içinde onun. Benim anahtarı içinde onun kilitlemiyor.
Avrupa şampiyonu.
Eski usul işte ondan kilitlemiyor.
Bunun yanı sıra yine özellikle kadınlar futbol oynarsa dünya yerinden oynar sloganıyla yola çıktığımız kadın futbolumuz ilk defa dünya şampiyonasına katıldı.
Bizim eski arabalar böyle. Şimdi bunun önlemini almış teknoloji. İzin vermiyor. Anahtar içeride kapılar da açık vermiyor. Bak. <laughs> Çok karışık.
Dünya altıncısı oldu.
Duman, duman.
Yine federasyonumuzun kuruluşundan bu yana ilk defa futsalda bir kupa aldık. Şu anda birçok millimizi de, milli sporcumuzu da aramızda görüyorum. Bize bu mutluluğu yaşatan milli sporcularımıza, futsal milli takımımıza bir alkış yapalım mı? Ben öncelikle futsal milli takımımıza emeği geçen teknik kurulumuza ve kulüplerimize çok teşekkür ediyorum.
Bu bezi nerede?
Bir başka organizasyonda, bir başka başarı hikayesinde sizlerle birlikte olmak istiyorum.
Bunun ağzı var, bezi nerede? Hocam ben şunu size devredeyim o zaman. Bir şey yazma dediniz.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Ee, tüm kulüplerimize şimdiden iyi yolculuklar diliyorum.
Kamera çekiyor değil mi?
Hı?
Kamera çekiyor mu?
Hmm.
No, canlı yayın veriyor şu an. Canlı yayında.
Kimin? Sadık abi. Üstünü değiştiriyordu da.
Sadık abi sağlıkçı seni bekliyor. Gidecekmiş götür. Evet, tamam. Pansuman için.
Bursa Nilüfer'i yürekten kutluyoruz.
Aradım Meltem. Aman Melisa. Kız.
Evet. Resim tablosundan sonra Ali Hocam ve talebelerine teşekkür ediyoruz ve kutluyoruz. Gelelim Türkiye ikincisi. Doğu'da Surkent sesleri, Surkent ayak sesleri ve madalyalarını almak üzere kendilerini davet ediyorum.
Ben daha ne yapayım ya? Üç tane açı kullanıyorum yani.
Madalya ve kupalarını vermek üzere kurulumuzun güzide ismi Engin Bey'i davet ediyorum. Ve şahsım olarak beraber dağıtacağız.
Abi orası bitince Bluetooth'tan kop. İrfan abi.
Abi kupa almışsınız, aldığınız anda kopacak.
He?
Kupanız verildiği anda kopacak.
Abi takım çıkarken kop. Zaten müzik yok abi, sen kop.
Tamam.
Adam pantolonunu yırttık ya.
Sur kenti kutluyor ve başarılar diliyoruz. Gelelim Futsal B iki B üç şampiyonluğuna. Tüm branşlarda başarıya doymayan bir ekip, Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nü davet ediyoruz.
Aldım sosyal
Konuşmalarını yapmak üzere Gürsel Bey'i de, e, davet ediyoruz İl Müdürümüz adına.
Ya şu mikrofonu yaklaştır ağzına ya. Hayret.
Ee, öncelikle e, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu Kıymetli organizasyonda İl Müdürlüğümüz adına e, bu organizasyonu bizlerle buluşturan e, değerli Federasyon Başkanımıza, Federasyon Yönetim Kurulu'na, Orhan Başkanıma e, öncelikle bizleri sizlerle buluşturan, sizlerle tanıştıran, burada ev sahipliği yaptıran federasyonun bütün yetkililerine e, İl Müdürlüğümüz adına çok teşekkür ediyorum. E, burada emeği geçen, e, ter döken, e, mücadele eden tüm sporcularımıza e, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, dereceye giren e, takımlarımıza, takımlarımızı tebrik ediyorum. E, burada e,
Hadi öteki tamam da.
salonda e, bizlerle beraber çalışan Gençlik Spor İl Müdürlüğü personellerimize, özellikle bir hafta boyunca burada sizlerle beraber
Bak gitti ya.
Tamam mı?
e, çalışan,
Tamam.
Mola kartları falan hepsi tamam hocam.
e, hizmet veren personellerimize teşekkür ediyorum.
Bir tek o yeşilden bir tane var.
E, bundan sonraki müsabakalarda,
Ben bilmem.
Beş
organizasyonlarda gideceğiniz, milli takımı temsil edeceğiniz
Ben tam verdim.
Ne verdin? Dört.
müsabakalarda tüm sporcularımıza başarılar
Yeşil A B mi yok?
Bir tanesi yok.
diliyorum. E, hepinize saygılar sunuyorum.
Tamam ben onu tam verdim.
Teşekkür ediyorum.
Onun birisi yok.
Müdürüme teşekkür ediyorum. Kupa ve madalyalarını vermek üzere müdürümüzü davet ediyorum.
A takım molası verdi. Neyse yapacak bir şey yok. Ayşe'ninkiler tamam mı hocam?
Tamam.
Tamam Ayşe'ninkiler tamamsa benim bir sorun değil.
Ya şöyle bir şey. Bunda gerçekten ben sorumluluğu almakla birlikte aslında şunu gördüm ki neyse hata benim ya.
Ha. Ne ya ne hatası? Mola kartından dolayı mı?
Hayır, dosyayı bırakma hatası. Kimseye bırakmıyor.
Hocam.
Herkes diyeceksin.
Evet. Dosya mesela şey şey olur.
Bana ne? Bunu en sonunda bana maçın kağıdını getirin. Ne haliniz varsa görün demek. Ne haliniz varsa görün.
Olur olur hocam. Bir dahakine bir daha olur.
Yok, ben onda değilim. Ama yaşananlar birbirimize teslim
Müdürüm madalyayı verirken bir hatırlatma yapayım. Bu müsabakanın tek bayan hakemi Gülden Reçber'i tebrik etmemek elde değil. Yürekten onu kutluyoruz. Bir alkışla Gülden Hanım'a.
Ne bir daha bir daha. Neyse artık ya. Her şey ülkenin yüzüne sağlıyor, kazandırıyor. Maç kağıtları sayı.
Olarak koyacaklarız. Hatta fazla da Hata mı oldu?
Şöyle olacak aslında hocam.
Ne yaptın?
Görev, görev şöyle tanımlansa iyi olur. Yazı hakimi dosya alır, yazı hakimine devreder. İkinci maçın yazı hakimine devredecek şekilde ayarlanırsa güzel olur.
Bak şu, şu kağıdı
Vallahi konuştuğunuz kadar iş yapsanız mükemmel hakem olursunuz ha. O kadar basit işleri uzatıyorsunuz ki.
Disiplin şart hocam.
iki bin beş sezonu Futsal birinci Lig müsabakalarının ödül töreniyle birlikte sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlk üçe giren takımlarımızı yürekten tebrik ediyor. Gelecek sezonlarda başarılar diliyoruz. Ve ödül törenimizi toplu fotoğraf çekimiyle sonlandırıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Şuraya girebilir miyiz? Abi, abi. Abi şuraya girebiliyor muyuz?
Git, git, git.